Geliyor çünkü. Minecraft nedir, nasıl oynanır abi? Gel buraya. Gel, hayatını siktim gel. Kim bu? Junior Cela. Gel buraya. Gel.
Не открывая замки, я буду вспоминать, как горели огни и от любви умирать.
Hayatını siktim senin. Sana ben bu oyunu bıraktıracağım, gel.
Может, рядом с тобой нам было хорошо, что-то там за спиной меня так обожгло.
Gel!
Нежно обними, нежно я опять мою руку возьми, чтобы вместе упасть. И в объятиях твоих так хочу я дышать, не могу без тебя ждать.
Ne olur? Elmayı yiyemedim. Bismillahirrahmanirrahim.
И я тебе прошепчу, сейчас глаза закрой, и тихонечко так мне на ушко напой. Это тихая дрожь, но я же не даже если все ложь, так будет навсегда.
üç yüz altmış yedi moruk. Siktir git. Git karını öldür amına koyayım.
Нежно я обними, нежно я опять мою руку возьми, чтобы вместе упасть. И в объятиях твоих так хочу я дышать, не могу без тебя и не могу ждать.
Ananı sikeyim. Dans edemedim. Gel buraya gel. Gel karın. <laughs> Ananı sikeyim. Gel buraya gel. <laughs> Gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel, kafayın çok kötü girdi. Kafayın pa- Gel gel. Lan! Ananı. Bir dakika, bir saniye. Şarkıyı değiştirmem lazım. Şarkı bu. İki dakika oyundur oyundur. Küserim bak. Anneme söylerim. Oyundur oyundur. Kırmızı çizgi. Yeşil ayna bacınız. Şarkıyı değiştiriyorum. Karını siktim şimdi. Çok özür dilerim bu şarkı için. Gel buraya.
Fresh new kicks.
Gel buraya gel. Amını s-
Transmitting live with the hardcore style.
Olduğunu sikeyim, vurdum. Gel buraya.
Do not attempt to adjust your dial. I'm transmitting live with the hardcore style.
Ben sağlıklı bir adam değilim.
Fresh new kicks.
Ben sağlıklı bir adam değilim.
Transmitting live with the hardcore style.
Lan ananı sikeyim anima. Hayır, hayır. Beyler psikolojim çok kötü bozuldu. Ben iyi değilim amına koyayım ya. Ben vallahi iyi değilim. Ben sağlıklı bir adam değilim amına koyayım ya. Gel buraya gel. Gel. Elim ayağım titriyor öfkeden. Ya bir dakika dur. Bir dakika. Bu maçı bu maçı şimdilik bir buna saldım. Şarkı bozuldu çünkü. Ben yeni bir şarkı açacağım. Bir saniye. Bir dakika. Bir şarkı var. Şu güne kadar hiç kullanmadım. Sinan Pekel. Sevgili dostum, teşekkür ederim donate'in için de. Bu şarkıyı bana illa açtırdınız. Beyler hazır mıyız? Hazır mıyız? Bir saniye. Yok, bu sarmaz. Bu bu şey ya, bu böyle az önce açtığım şarkı böyle yirmi bir kilo cime gidince sevdiği kızı sikebileceğini zanneden çocuklar dinliyormuş. Bana bir dakika, ben biliyorum şu açmam gereken şarkıyı. Bir saniye. Bir saniye. Beyler benim harbiden abi German Sex Tourist yapma. Yapma yanarız. German Sex Tourist deme bana. O şarkı sıkıntılı bir şarkı. O şarkı sıkıntılı bir şarkı. Brutal Method da sıkıntılı, dur. Ne açsam ya?
It's massive real, bruh.
Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me, you found me, you found me. I guess you didn't care, and I guess I liked that. And when I felt hard, you took a step back without me, without me, without me. And he's long gone when he's next to me. And I realize the blame is on me. 'Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been.
Till you put me down. Oh. Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Till you put me down. Oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground.
Karını siktim karını. Karın bana ait artık.
Cause I knew you were trouble when you walked in.
Amına koydum seni.
So shame on me now. Flew me to places I've never been. Till you put me down. Oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu adam niye havada lan?
أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان. دربنا درب قويم، دربنا درب قويم بالهدى القرآني.
Bismillahirrahmanirrahim.
أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان.
Aman Allah'ım.
دربنا درب قويم، دربنا درب قويم بالهدى القرآني. سائر في طريق الحق يا جند الله، سائر في طريق الحق يا جند الله، جند الله، جند الله، جند الله، جند الله.
Bismillahirrahmanirrahim.
عهدا علينا أسود العرين، نمضي أماما.
Arkadaşlar, ee... <laughs> ben bir daha bu kadar kahve içmeyeceğim. Sikerim uğraşamam. <laughs>